İlk kez yüzleştiler. Ergenekon'un ana davasının 123. duruşmasında Muzaffer Tekin sordu, Osman Yıldırım cevapladı.
Sözde Ergenekon örgütünün varlığını biliyor musun?
Ergenekon'u biliyorum.
Bildiğiniz kadarını anlatır mısınız?
Bildiklerimi sizler de biliyorsunuz.
Danıştay sanığı Osman Yıldırım bugün çapraz sorgudaydı. Cumhuriyet Gazetesi'ne atılan bombaları ondan aldım dediği Muzaffer Tekin'e zor anlar yaşattı.
Ergenekon örgütünün toplantılarına katıldın mı?
Örgütün üyesi olmadığımı söyledim. Toplantılarına neden katılayım?
O zaman örgüt olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum. Ergenekon adına faaliyet gösteren sizsiniz. Alparslan Arslan seninle hareket eden bir insan.
Azmettirici olduğu iddia edilen Tekin cevaplar karşısında sinirlendi. Zaman zaman sesini yükseltti.
Bunu somut olarak ortaya koyabilir misin? Çünkü ben seni ilk kez burada gördüm.
Ben seni her yerde gördüm. Ben kendi yaptıklarımı devlete mal ederek işin içinden sıyrılan biri değilim.
Osman Yıldırım'ın cevapları çok dikkat çekiciydi.
Güçlü bir örgüt basit bir bomba işini büyük meblağ ile örgütün dışındaki bir kimseye attırır mı?
Semih Tufan Gülaltay'la tanışıyor musunuz?
Tabii ki tanışıyorum.
Eğer Ergenekon bir örgütse, Semih Tufan'la tanışıyorsan, o da bakkala manava bomba atıyorsa mesele yok.
Gerçeklerin ortaya çıkması için ifade verdim diyen Yıldırım, tutuklu sanık Veli Küçük'ü 1993 yılından beri tanıdığını da söyledi.
Destek için geldim.
Yıldırım sorgu sırasında savcının diğer sanıklar tarafından gündeme getirilen itirafçı olmakla suçlanıyorsun sözüne de şöyle cevap verdi.
Bu davanın asıl itirafçısı Alparslan Aslan'dır. Kendilerinin ve tanımadıklarının isimlerini veren o.